Yaklaşık benim bir karışım 24 santim olduğuna göre 25 santimlik bir azman. Sevgili dostlarım, kardeşlerim. Hadi bakalım doğru çantaya.
Evet işte. <laughs> Allah'ım ya. Sen orada mısın?
Evet, şimdi balığımızı aldık. Ama öyle 5-6 tane, 8 tane balık alıp da 30 tane balık aldık demeyeceğiz. Ne yapacağız? Balıklarımızı sayacağız. Şimdi şöyle lüfer çapında bir balığımız. Bunu ölçmüştük. Yaklaşık 30 santimlik bir istavritimiz. Bu bir. Şöyle yine 20 santimlik 2. Yine 20 santim üzeri 3. Yine 20 santim üzeri 4. 5, 6, 7, 8, 9. Yine bir 25 santim 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Yani kilo belki fazla. Durum böyle. Rast gelsin herkese.
Arkadaşlar bugün Uçurtma Tepesi'nin, Seka Park'taki Uçurtma Tepesi'nin arkasındaki deniz kenarındaki tahta iskeleye bakacağım. Şimdi arabayı park ettim. Oraya doğru gidiyorum. Kongre merkezine de park edebilirsiniz. Kongre merkezine gelmeden burada spor salonu var. Açık. Halı saha. Buraya da onun da önüne park edebilirsiniz. Uçurtma Tepesi tam karşında. Bunun arkasına geçiyorum şimdi. Tahta iskelenin ilki. Burası sürekli ışıklı olduğu için daha önce bu kadar değildi. Diğer taraflarda ışıkları söndürüyorlar ama burada sönmüyor. Gece boyunca burada av yapabiliyorsunuz. Bir başına, bir ortasına, bir sonuna bakacağım şimdi. Ortam bu. Denizde hafif dalga var. Ama güzel yani, saatte 3 kilometre falan rüzgar hızı var.
Evet arkadaşlar, ben yerleştim. Yemlerimi aldım. Hemen kıyıya doğru. Tahta iskelenin sonundayım. Muhsin abimiz de burada. Haberleşeceğiz şimdi. O da yeni gelmiş. Evet, Seka Park'ın tahta iskelesinin başındayım şu anda. Bir tane çektim. Öbür tarafta yoktu. Şimdi devam ediyorum. Evet, bir tane daha aldım. Aramaya devam. Evet, ikinci iskeleden, tahta iskeleden sağından solundan bir şey çıkmadı. Öbür taraftan iki tane aldım. Şimdi Montier'in yanına geldim. Şöyle bir ışıklandırma var burada. Gümüş balıklarını görüyorum. Bir de burada deneyeceğim bakalım. Evet, ışığın ilerisinden bir tane kandırdım arkadaşlar. Güzel boy. Evet, ikinci balığı da burada kandırdık. Işığı kapattılar. Evet, çok baba bir tane kandırdım. Kutunun üstüne düştü. Evet, Seka Park'tayım. Devam.
Hı. Aldım balığı. Vallahi balık karada ya. Ne yapacağız biz böyle? Kalama sesi de duymak istiyoruz ama. Evet işte. <laughs> Allah'ım ya. Sen orada mısın? Allah Allah. Ne olacak böyle?
Hızlı da çekiyorum yani. Bak şimdi. Resmen kıyıya sarılanmışlar bunlar. Hayır. Takılma. Yapma be. Biz balığı denizde arıyoruz. Meğersem balık kıyıdaymış. Tabii takılıyor buralarda da. İşte ancak bu drop shot'la kurtarıyoruz.
Valla kıyının 3 metre 4 metre soluna attım. İnşallah takılmaz. Ah. Takıldı. Ha, kurtardık. İşte bu drop shot kullanırken 0.3P kullanmamın sebebi bu oldu. Yani bu tür durumlardan kurtarıyor beni. 0.2P'de kurtarmayabilirdi yani. Çok büyük bir fark yok ama en azından yine de bir miktar fark var. Ah. Oo, iyi bir şey geldi. Evet, kıyıdan aldık arkadaşlar.
Bir anda işte balıklar çoğalmaya başladı.